11 Nisan 2023 Salı gününden herkese selamlar, sevgiler. Ben Mustafa Yalçın. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Soğuk, yağışlı ve gördüğünüz gibi tepelere de kar yağdı. Daha yüksek dağlara. Bir günden, Yusufeli gününden herkese merhaba diyorum. Videomuza başlayalım.
Değerli dostlar, biliyorum videoları beğeniyorsunuz, paylaşıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz ama yine hatırlatmak istiyorum. Beğenip paylaşarak ve kanala abone olarak bizlere destek olmayı unutmayalım lütfen.
Yukarıdan Kazahora Mahallesi'ne bakıyoruz. Değerli dostlar, şu gördüğünüz bölümde yeşillik alan var. Şöyle biraz daha yakından göstereyim. Şu yeşillik alanı daha önceki videonun bir tanesinde iki tane teyze yeşillik, marul, soğan vesaire dikiyordu buralara. Gördüğünüz gibi onlar bitmiş. Hatta bir miktarda büyümüş. Oralarda su altında kalacak ama yine de ekmişler. Emek diyelim. Değerli dostlar, buradan çok fazla durmak istemiyorum. Videoya geçeceğim. Aşağıya doğru ineceğim. Su seviyelerine, belirli bölgelerden su seviyelerine bakacağım. Yükselmiş mi, yükselmemiş mi? En son 8 Nisan'da bu bölgenin su seviyesini kontrol etmiştik. Hatta şu Kazakura'da birkaç tane evin içerisine girip kontrol etmiştik. Sular nereye kadar çıktı, ne kadar su altında kaldı diye. Aynı bölgeleri tekrar gezeceğiz. Karşı binaya gideceğiz. O bizim referans aldığımız binaların bir tanesi yıkılmış arkadaşlar. Tam şu sırttaki bina. Hatta iki tanesi de yıkılmış. Bir bu taraftaki bina kalmış. O taraflardan yine suyu kontrol edeceğiz. Bir de ta eski çarşı dediğimiz bölgeye gidip oradan suyun kontrolünü yapacağız ve 3 günlük su seviyesini karşılaştıracağız. En son 8 Nisan'da çekmiştik. 8 Nisan'dan bu yana ne kadar yükselmiş diye hem de karşılaştırma yapacağız. Bu tarafta da ahırlar bölgesi var. Bakın çatıları artık suyun üzerinde. Onlar ahır. Aynı bölgede yalnız çatılar yukarıya çıkmış. Aşağıya doğru inelim. Çok fazla zaman harcamayalım çünkü soğuk. Bir an önce su seviyesine bakıp videoyu tamamlayalım. Hadi aşağı doğru gidelim. Geldik ahırlar bölgesine. Bu defa videoyu buradan açtım. Çok aşağıya inmedim. Şu hani görmüş olduğunuz fabrika demiştim. Bir dönem el arabası fabrikası olarak görev yapmış fabrikayı göstermiştim. Buradan çekmiş olduğum 8 Nisan'da bu bölgeden çekmiş olduğum bir fotoğraf vardı. Şimdi videonun bu tarafına o fotoğrafı koyacağım.
Değerli dostlar, şimdi aynı bölgenin değişik açılardan çekmiş olduğum 8 Nisan tarihli fotoğraflarını koyuyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir değişiklik yok suda.
Buradaki su seviyelerine bakacağız. 3 günde ne kadar yükselmiş, yükselmiş mi, yükselmemiş mi onu karşılaştıracağız. Daha da aşağıya inmek istemiyorum. Şöyle buradan da bir genel görüntü alacağım. Bugün 11 Nisan 2023 Salı günü. Bundan sonraki su seviyelerini karşılaştırmamız adına. Bu arada şurada ahırlar bölgesi demiştim. Ahırların çatıları var iki tane. O çatılarda artık yavaş yavaş fabrikanın olduğu bölgeye geliyorlar.
Gördüğünüz gibi suyun üzerinde yüzüyorlar ama bunlar bir miktar yüzecektir. Su çekince ağırlaşacaklar. Bu ahşap ağırlaşınca da suyun altına kalacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Buradan aşağı gidelim. Hemen Kasakura'ya gidelim. Oradaki mahallenin içine bakalım. Çok soğuk. İnanın yağış zaten 2 gündür yoğun yağış var. Söylemiştim zaten yağıştan dolayı video çekemeyebilirim diye. Dün yine bir yıkım videosu vardı. Bir 5 dakikalık 2 gün önce çekmiştim. O 8 Nisan tarihinde çekmiştim. Onu zaten söylemiştim size. Onu paylaşmıştım. Onun haricinde hava soğuk olduğu için ve yağışlı olduğu için inanın 2 gündür göz açtırmıyor. O derece yağıyor ve şiddetli yağıyor. Hemen geçelim Kasakura'ya, aşağıya geçelim.
Değerli dostlar, bu Kasakura mahallesinde bu eve daha önce 2 gün önce, 3 gün önce 8 Nisan'da bir daha gelmiştik. O görüntülerle bu görüntüleri karşılaştırmak için aynı yere tekrar geldim.
Selamünaleyküm.
Hem su seviyesine bakacağız hem de değişmelere bakacağız.
Şöyle mahallenin içine doğru biraz inmek istiyorum. 8 Nisan'da buraya inmiştim. Şöyle aynı görüntüyü burada da paylaşacağım.
Arkadaşlar 8 Nisan'dan bu yana benim gördüğüm iki video arasında değişen sadece şu duvar. 8 Nisan'da bu duvar varmış ama şu anda yıkılmış.
Şöyle şu bölge komple ayaktaydı. Gördüğünüz gibi sulara dayanamamış, yıkılmış ama bizim gözlemlediğimiz burada su seviyesinde değişme olmamış. Bakın aynı şu betonun üzerinden gelip çekim yapmıştık. Aynı burası duruyor. Hatta biraz daha şöyle gelmek istiyorum. Bakın bir değişiklik de burada şu kümes dediğimiz yerin camı kırılmış. Ama su seviyesi aynı. Karşı tarafta da. Evet değerli dostlar, aynı görüntüler. Bu bölgedeki değişiklik sadece şu bölgedeki şuradaki büyük duvar olmuş. Hani bahsetmiştim zaten çamur sıvadan yapılmış taş duvar diye. Yakında yıkılır diye. Hatta o gün çekim yaparken de çok fazla durmak istemiyorum dedim bu bölgede. Çünkü bu duvarın her an çökeceğini, altında kalabileceğimi söylemiştim. Gördüğünüz gibi alttan suyu yiyince, yumuşayınca duvar çökmüş durumda. Evet, çıkalım mahalleden. Burada gösterecek çok fazla bir şey yok. Bir de yolun üzerindeki şu evi göstermiştim. Bir arkadaş yorum yazmıştı. O evde çocukluğum geçmişti diye. Evet değerli arkadaşlar. Yıkım faaliyetleri burada. Biraz daha ilerlemek istiyorum.
Değerli dostlar, şimdi bu aynı binanın ekranın sol üst köşesinde yıkılmamış halini görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, içine girdiğimiz ev yıkılmış durumda. Hordaları çıkmış. Hani hatırlıyor musunuz? Penceresini kapatmıştım su girmesin diye. O evi yıkmışlar arkadaşlar, artık yok. Evet, geçelim Kazahora Mahallesi'nin içine geçelim bir de. O mahallenin içine aşağı bakacağız. Su seviyesinde ne durumda diye. Oradan da daha ileri Yusufeli merkeze gideceğiz. Orada referans aldığımız suyun ortasında kalan birkaç bina vardı. O binalara bakacağız. Şu anda da yağmur yine tekrar başladı. Tamamen ıslanana kadar inşallah videoyu bitirmek nasip olur diyelim arkadaşlar. Çünkü hiç fırsat vermiyor yağmur. Aşırı derecede işte 10 dakika, 20 dakika veya bilemedin yarım saat hava yağmur duruyor, sakinliyor biraz. Sonra peşinden bir daha başlıyor. Ya güneş zaten açmadı ama yağış fırsat vermiyor. Biz de şöyle hani suları kontrol etmek amacına indik buraya. Geçelim ileri doğru. Çok fazla zaman kaybetmeyelim. Bu videoda biraz kısa olsun arkadaşlar. Sadece suyun seviyesine bakalım. Mahallenin içine doğru tekrar inelim aşağıya. En son 8 Nisan tarihinde çekmiş olduğumuz görüntü vardı. Onu aynı şekilde tekrar göstereceğim size. Bu bölgeye koyacağım. Bakalım suyun seviyesi o tarihle bu tarih arasında değişti mi, yükseldi mi, alçaldı mı diye. Aynı mahallenin içine girdik. Değerli arkadaşlar, şurada ayva var demiştim. Eski görüntüsünü bulabilirsem bunu da buraya eklemek istiyorum. Yeni izleyen aboneler için. 8 Nisan, 6 Nisan tarihli veyahut da 4 Nisan tarihli buranın aynı bölgenin çekimini bulabilirsem koymak istiyorum. Burada büyük bir ayva ağacı vardı. Gördüğünüz gibi sadece tepesi kalmış. Şurada da suyun seviyesi en üst katın tam eşiğinin seviyesinde. Burada siz de karşılaştırmada zaten anlayacaksınız suyun ne kadar ilerlediğini. Yıkılan bina var mı diye bakıyorum. Buralarda şu bölgeden geçmiştik değerli dostlar. Burada durdurup karşı tarafa geçeceğim. Evet. Aynı şekilde buraya da gelmiştik. Şu bağların olduğu taraf. Değişen tek şey 8 Nisan'dan bu yana ağaçların yaprakları biraz daha fazlalaşmış. Yeşil yaprakları. Yağmur yağışı devam ediyor. Burada yüksek bir duvar var demiştik. Şu tarafta arkadaşlar şöyle şu ön taraf komple duvar. Gördüğünüz gibi duvarda daha çökmemiş.
Su da sanki aynı kalmış gibi. Yıkılan bina yok. Çünkü buralar betonarme dediğim gibi. Şurada bir tane binanın çatısı gözüküyor sadece. Arkadaşlar çok fazla değişme yok gibi gözüküyor. Şöyle vadiye komple ileriye doğru bakınca Yusufeli Barajı gövde betonun olduğu taraf şu vadinin olduğu en son nokta. Arkadaşlar geçeceğiz. Buradan eski çarşı dediğimiz Yusufeli, eski Yusufeli'nin merkezine bakacağız. Oradaki referans aldığımız binalara bakacağız. Hadi o tarafa geçelim. Kasahura Mahallesi'nin içinden çıktık. Şöyle rastgele bir tane binaya girmek istiyoruz. Belki sahibi izliyordur. Son hatıralarını canlandırmış oluruz diyelim. Şöyle çıktık üst kata. Gördüğünüz gibi bu binanın çatısı yok. Pencereleri duruyor. Sökülmüş bir bina. Eski binalardan. Pencereleri bu şekilde bakın. Boyanmış. Araba yolunun tarafına gelen penceresini boyamışlar. Altı yağmur suyuyla dolmuş durumda. Şöyle biraz daha ilerleyelim. Burada da hemen dışarıya bakınca manzarası bu şekilde. Aşağıya doğru bakıyoruz. Bakın önünde bağları var. Altında da baraj gölü var. Henüz su buraya ulaşmamış durumda. Burası da bayağı yüksek. Altta bir katı daha var. Burası oranın ikinci katı arkadaşlar. Kasahura Mahallesi'nin şöyle yüksekten görünümü de bu şekilde. Demin biz şu bölgeye gitmiştik. Şu mahallenin içine aşağı inmiştik. Şuradaki eve bakmıştık. Burada yüksek binalar var. Oralara da henüz su çıkmamış ama mahallenin içine kadar çıkmış. Değerli arkadaşlar, her videoda elimizden geldiği kadar bir tane binaya girip bakmak istiyoruz. En azından hani buralı olan kişiler izliyorsa kendi binalarında görmüş olurlar diyelim. Burası hemen araba yoluna sıfır. Şöyle hatta yoldan direkt arabadan inip binanın içerisine girebiliyoruz. Dışarıdan da göstereyim şöyle genel görüntüsünü.
Evet, yağış başladı. Yoğun şekilde de devam ediyor. Şuradaki binalardan bahsediyorum. Buraya önceki videodan bulabilirsem fotoğraflarını veya videosunu koyacağım. Bu binaların hemen şöyle sağa doğru dönünce karşı tarafta Hamzet vardı. Hamzet'te zaten daha gösterecek hiçbir şey yok. Şöyle dönünce Kasahura Mahallesi var. Kasahura Mahallesi'ni buradan da görüntülemiştik. İçeriye mahallenin içine inmiştik. Oraya bakmıştık. Şimdi de bu taraftan görüntülüyoruz. Buradan da bulabilirsem 8 Nisan görüntüsünü bulamazsam da 4 Nisan veya 6 Nisan görüntüsünü biliyorsunuz. 2 günde bir çekiyordum su seviye görüntülerini. 4 veya 6 Nisan görüntüsünü bulup bu bölgeye eklemek istiyorum. Çünkü 8 Nisan'da yani 3 gün önceye göre hiçbir değişiklik yok gibi. Biz o şekilde baktık. Sularda yükselme de yok, alçalma da yok. Aynı saklamışlar. Normalde yağış çok yoğun yağış alıyor bu dönemlerde. 2 gün, 3 gündür hele de köyler hem kar erimesi oluyor hem yağış oluyor. Aşırı derecede bir Yusufeli Barajı'na su girişi var. Sebebi nedendir? Hani dediğimiz gibi baraj dolum prosedürü vardı. İşte 30 metre günde 1 metre, günde 1 metre, 30 günde 30 metre, sonra 30 gün bekliyorlardı. Testlerini yapıyorlardı. Barajın içine doluyor mu, işte bir yerinden sızdırıyor mu vesaire gibi. 30 gün sonra tekrar günde 1 metre, günde 1 metre yükseltecekler demiştik. Belki ondan kaynaklı sularda duraksama olmuş olabilir. Duraksama dediğimiz savaklar açık, su Yusufeli Barajı'na su çıkışı oluyor. Yani çünkü su girişi oluyor buraya. Aynı saklıyorlar. Giren su kadar da Yusufeli Barajı'ndan su çıkarıyorlar. Bunun sebebi buradan aşağıya doğru bir dünya baraj var arkadaşlar. Onların da üretim yapması ve doldurulması lazım. Aynı zamanda biliyorsunuz Çoruh Nehri'nin en son ulaştığı nokta Gürcistan, Batum'dan Karadeniz'e dökülüyor. Bu da buradan su bırakmaları lazım. Can suyu dediğimiz su sağlanması lazım sürekli. Ondan kaynaklı da su bırakıyor olabilirler diyoruz. Daha ileri doğru geçemedik. Çalışma var. Bu bölgeden ileriye geçemedik. Buradan göstermek istiyorum. Arkadaşların yol kapalı olduğunu söyledi. Çok yağış olduğu için de yürüme gitme şansım yok. Referans aldığımız binalardan bir tanesi şurası arkadaşlar. Aynı şekilde çatılarının olduğu taraf duruyor. Diğer bir bina şurası, bakın. Aynı şekilde duruyor. 3 gün geçmiş aradan. Bir de cami vardı. Caminin de şerefesi, ikinci şerefesi tam suyun üzerinde. Hiçbir değişme yok değerli dostlar. Bizim gördüğümüz. Bakın aynı binalar. Ortadaki bina çatısı duruyor. Su henüz çatısını almamış durumda.
Viyadük ayaklarına bakıyoruz. Viyadük ayaklarında küçük bir gelişme var. Viyadük şöyle ikinci ayağın başına tam oturmuş, kalıbın ucu. Orada da o kadar bir gelişme var viyadükte. Şöyle karşı tarafa daha epey bir yer var. Viyadüğün yapımına daha bakıyoruz. Hastanenin olduğu taraf, buralarda yine bir şey gözükmüyor. Bir değişiklik var arkadaşlar. Şu köşede bir tane 5 katlı, bir tane de 3 katlı bina vardı. Biz bir tanesini referans almıştık. Bu binayı su dolduğu zaman bakarız diye. Arkadaşlar binalar yıkılmış. Demirleri, hurdaları duruyor. Gördüğünüz gibi. Bu bölgede yıkım çalışmaları devam ediyor. Yukarı doğru yol yok. Araba yolu. Alt taraf makineler tarafından yıkıldığı için kamyonlara hurda yükleniyor. Binalardan çıkan hurdalar. Sular durdurulmuş durumda. Seviye bir miktar düşmüş ama yağışla birlikte gelen su da aynı seviyede saklamışlar. Ne artmış ne de eksilmiş bizim anladığımız. Değerli dostlar, 11 Nisan 2023 Salı günü videosu bu kadar. Biraz kısa oldu. Yağış çok olduğu için videoda kısa olmuş oldu. Hepinize beğendiğiniz için, yorum yaptığınız için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah daha güneşli günlerde, güzel videolarda sizlerle birlikte olacağız. Eğer ki şuradan yol kapalı olmamış olsaydı, şurada yol çökmüş. Makineler altında bina yıktığı için yolun ön tarafı çökmüş. Arkadaşlar oradan araba yolu yok dedi. Yol açık olsaydı bir miktar daha gidecektim. Ondan sonra yine yaya yolumuz vardı ama buradan şu karşı viyadüklü ayaklarının olduğu yere gidip eski çarşının olduğu bölgeye bakacaktım. Hem yağış çok fazla hem de yol yaya gitme mesafesi çok fazla. Onun için gidemiyorum. Başka zaman inşallah o bölgeye gidip oradaki binalara bakacağız. Ama bizim buradan gördüğümüz, anladığımız kadarıyla su seviyesinde 8 Nisan'dan bu yana bir değişiklik olmamış. Hatta neredeyse santimi santimini aynı saklamışlar suyu. Bu kadar diyeyim arkadaşlar. Tekrar teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda, yeni bölümlerde görüşürüz. Hoşça kalın.